Yarkadaş konuğum. Evet. Ee, internet yasası çıktı çıkacak gibiyken meclise e, telefonla bağlanmıştık.
Ondan önce de yasa henüz meclise gelmemişti, beraber konuşmuştuk yine.
Ve gelmeden önce beraberdik. Şimdi bu internet yasasına e, ben bir gazeteci ve yurttaş olarak e, tabii ki e, tepkiliyim ya da belli görüşlerim var.
Tehlikeye dikkat çekmiştik.
Ama teknik olarak e, ve bir internet sitesi sahibi olarak e, daha e, derinlemesine bilgi sahibi olan, daha büyük tepki gösteren Barış Yarkadaş. E, bugün konuşacağız çünkü artık yasa çıktı. E, Abdullah Gül için geri sayım başladı.
Köşk yolunda başladı.
Şimdi yasa için değil, Abdullah Gül için diyorum. Hı hı. Çünkü bu Abdullah Gül için de büyük bir sınav olacak, öyle değil mi bir arkadaş?
Sınav olacak ama ben Abdullah Gül'ün veto edeceğini sanmıyorum. Çünkü Başbakan bugün yine bastırdı. Baykal'ın kasetini paralel yapı yaptı. Efendim biz bu tür ahlaksızlıkları önlemek için, internette önlemek için e, bu yasayı çıkartıyoruz dedi. Artı halkın tamamına hakaret edildi. Bu yasaya karşı çıkan insanlar porno meraklısı olarak iktidar tarafından değerlendirildi. Bu kategoriye sokuldu. Abdullah Gül öyle bir baskılanma altına alındı ki ben Abdullah Gül'ün çok kolay kolay bu yasayı değiştireceğini sanmıyorum. Neden? Henüz yasa mecliste görüşülürken Abdullah Gül bununla ilgili bakanları çağırdı, konuştu ama değişen hiçbir şey olmadı. Recep Tayyip Erdoğan yasayı istediği gibi, bildiği gibi çıkarttırdı.
Tekrar döneceğiz çünkü bu önemli.
Hı hı.
E, lafın gelişi değil, siyaseten de değil. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün e, bu konudaki e, tavrı bir cumhurbaşkanı mı değil mi? Bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı mı değil mi? Aslında bu sınavda bunu göreceğiz biz. Yani efendim öyle başbakan öyle dedi, bilmem kim böyle dedi. Hayır. Onların hepsi hı hı. E, yan etkiler. E, bir önceki Cumhurbaşkanı e, Sayın Ahmet Necdet Sezer bir e, veto yazı, hı hı. E, vetosu vardı. Haberleşme özgürlüğü konusunda. O da e, masasında duruyor olsa gerek bir önceki Cumhurbaşkanından kalma. Göreceğiz. Çünkü bu siyaseten nasıl davrandı da o ne dedi bu ne dedi değil. Hayır. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı mıdır? Abdullah Gül bu ülkenin Cumhurbaşkanı mıdır? Biz bunu göreceğiz. Bunun sınavını verecek. Döneceğiz ama bütün bunları esas olarak da yasanın porno özgürlüğü mü getiriyor, ne götürüyor onu konuşmaya. Hı. Şimdi birkaç sıcak başlıkla başlayalım önce. E, adım adım da birlikte yürüyeceğiz Barış Yarkadaş.
Hı hı, evet.
Bu programın e, hı hı. formatını da biliyorsun zaten. Efendim, üçüncü köprüye adı hani çok hazin bir şekilde söyleyeyim, e, bir misilleme yapar gibi ya da bir gözdağı verir gibi Yavuz Sultan Selim konulan üçüncü köprüye idari mahkemeden yürütmeyi durdurma kararı geldi.
E, bu çok önemli ama acaba uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Bu yürütmeyi e, durdurma kararı iptal için esas olarak başvuran bir isim birazdan canlı telefon bağlantısıyla
Ne güzel bir isim değil mi? Yürütmeyi durdurma. Hani yürütmeyi <laughs> durduruyor.
ya yürütmeyi tabii yürütme diyor.
Bakalım yürütmeyi durdurabilecekler mi, durduramayacaklar mı? <laughs>
Şahane. Çok önemli bir gelişme. Maalesef e, bu sıcak gündemden fırsat kalmıyor. E, Kıbrıs'ta müzakere süreci askıdan indi tamamen. Buluşma bugün. Buluşma derken kastım e, iki e, toplumun, yani Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nin, K K T C'nin ve Rum tarafının e, Kıbrıs Cumhuriyeti diye tanınan A B tarafından e, iki toplumun liderlerinin buluşması da bugün çok önemli bir süreç yaşanıyor adada. E, belki Kuzey Kıbrıs'ta yaşayanlar e, işte ne bileyim on gün içinde Avrupa Birliği üyesi olacaklar. Avrupa Birliği vatandaşı daha doğrusu olacaklar. E, bunları da bir not olarak e, artık çok zor.
Oraya mı yerleşseydik, ne yapsaydık?
Vaktiyle oraya yerleşip vatandaşlık alanlar, e, evet onlar gazeteciler de oldu biliyoruz.
Zor, evet. Vatandaşlık alan çok arkadaşımız oldu, evet. Hı, çok gazeteci oldu, onun için söylüyorum.
E, evet, evet. E, onlar e, hani açık göz davranmışlar diyelim. Şimdi gelelim. Başbakan bugün e, çok bambaşka bir şekilde gündemde. E, İstanbul e, Dolmabahçe'deki ofisinde Başbakan El Cezire kanalından C- Cemal Al-Sayyal'e konuşmuş. Şimdi Cemal yazıyorlar. E, Sayyef bildiğiniz Cemal Es, Esni Eysayal'le konuşmuş.
Cemal Bey'le konuşmuş deyip çıkalım işin içinden biz.
Cemal Bey'le, Cemal Bey'le konuşmuş ama <laughs> El Cezire Türk var ya, yanlış anlaşılır diye bu ayrıntıdan söz ediyorum.
Evet.
El Cezire Türkiye değil, ana El Cezire'ye konuş.
Orada tabii şöyle bir sorun var biliyorsunuz. El Cezire Türk'ün yayınlarını başbakan engelletiyor biliyorsunuz. Uzun dönemdir.
Biliyorum. Neden?
Orada engelletiyor ama bu tarafta, bu tarafta El Cezire'ye çıkıyor, Arap camiasını yolsuzluklarla ilgili ikna etmeye çalışıyor.
Bir fikrin var mı? Bu çok enteresan.
Buradaki neden durduruyor? Ahmet Davutoğlu kanalıyla, Ahmet Davutoğlu kanalıyla aracılığıyla yayınları durdurttu.
Hı hı.
Yapmayın dedi. Çünkü başbakan El Cezire'yi bir operasyon kanalı olarak görüyor.
Kimin?
Katar'ın ve dolayısıyla Amerika'nın bir operasyon kanalı olarak görüyor.
Katar'ın. E, Katar'la çok ortak değil mi?
Ee, Katar'la aha, yakın ama ipi bir anda çekiliyor biliyorsunuz.
E, iyi değil miyiz? Hı, doğru.
Şimdi onun için mesela biliyorsunuz El Cezire Türk'ün kurulma çalışmaları başlarken Başbakanın en yakın adamlarından Albayrak grubu hemen gitti El Cezire Türk ismini aldı biliyorsunuz. Ve El Cezire Türk aylarca isim kavgası yaptı.
Tabii.
Hiç hakları yokken El Cezire Türk'ü yapmak isteyenler, El Cezire Türk'ü yayına sokmak isteyenler dört milyon dolar önerdiler Yeni Şafak'a. İsim hakkını bize geri verin diye. Ona rağmen Yeni Şafak grubu vermedi ve uzun bir süre isim tartışmasından dolayı yayın yapamadılar ve hala frekansları engelleniyor. Başbakan El Cezire Türk'ün Türkiye'de yayın yapmasıyla birlikte kendisine yönelik bir Arap Baharı yaşatılacağından korkuyordu.
Ha, ha.
Çünkü Katar sermayeli,
El Cezire nereye girdiyse orada zaten bir şey yaşandı.
çünkü onun için anlatacağım. Tunus'ta, Mısır'da ya da diğer Libya'da, şurada burada El Cezire nereden canlı yayın yapıyorsa orada mutlaka bir lider değişimi oluyor, toplumsal ayaklanmalar oluyor.
Hmm.
Orayı bir operasyon ve manipülasyon kanalı olarak görüyor ama bir yandan da gidiyor El Cezire'ye yayın, yayına çıkıyor.
Şimdi bir not daha verelim. Bir, tabii bir not daha verelim. El Cezire Türk'ün başına da bizim de eski çalışma arkadaşımız e, ve Gürkan Zengin Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu için hoca diye kitap yazan biri.
Gürkan Zengin. Evet, evet.
Davutoğlu'na hani neredeyse evlat gibi e, bağlılık gösteren bir isim.
Yetmedi ama o kitap.
E, yani kefil olabilecekleri bir isim. Buna rağmen, buna rağmen demek ki hani Gürkan'ı bile aşar bugün gelince dediler.
Gürkan'ı da aşıyor. Artı Intercity vardır biliyorsunuz.
Hı.
Yaklaşık uhdesinde şirketin yetmiş beş bin otomobili vardır. Otomobil kiralama işi, işi yaparlar. E, Fethullah Gülen'e yakındır Volkan Bey, e, Intercity'nin sahibi. İktidar ona da haber yolladı ve Intercity e, El Cezire Türk'ün ortaklığından ayrılmak zorunda kaldı. Dediler ki Intercity'ye,
Hı hı.
El Cezire Türk işinden çık.
Hı hı.
Aylarca maaş ödedi Intercity hazırlıklar sürerken.
Tabii tabii tabii.
Ve başbakan engelletti, frekansını verdirtmiyor, yayın yapamıyorlar. Ama ne yapıyor? Şimdi Katar televizyonuna çıkarak aslında Katar'a ve Arap camiasına ben temizim, bunların tamamı uydurma, arkamda durmaya devam edin diyor.
Evet.
Hem Arap camiasına.
Barış Yarkadaş'ın deminden beri e, anons ettiği aslında e, haber, konuşma e, bugün e, düştü, yansıdı.
Bugün yansıdı. Çok da ilginç şeyler söylemiş başbakan.
Çok.
Efendim, tabii izleyelim.
Bir bölümünü izleyelim mi? İzledikten sonra, çünkü özellikle yolsuzluk konusunda, yalnız lütfen şu göz ve kulakla e, dinleyin bu şimdiki bölümü. E, bir, Başbakan yolsuzluklar konusunda yayın yasağı getirtti.
Evet.
Ama kendisi konuşuyor. Yani yayın yasağını mahkemelere getirtti güya ama kendisi getirtti. Ee, yayın yasağını başbakan kendisi çiğniyor.
Ne yazık.
İki, bir yolsuzluk tanımı yapıyor ki hani evlere şenlik. İzleyelim, devam edelim.
Hükümetimiz art niyetlerle hazırlanmış bir senaryoyla karşı karşıya ve bu senaryo ne yazık ki tamamıyla hükümetimize bir darbe yönelimine ait bir senaryo ve bu senaryo tutarlı bir senaryo değil. Ve söylenenler, bu iftiralar hiçbirisinin devletin kasasından alınan, devletin kasasından çalınan herhangi bir şey olmadığına kesinlikle inancım var. Ben yolsuzluk dendiğinde şunu anlarım ve şunu bilirim. O nedir? Devletin kasası soyuluyor mu, soyulmuyor mu? Ayakkabı kutusu içerisinde söylenen olayların Halk Bankası'ndan soyulan veya Halk Bankası'ndan alınan para değildir. Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu gelmiştir, incelemiştir ve bu incelemelerin neticesinde de herhangi bir sıkıntının olmadığına ait raporunu vermiştir.
Şimdi e, bu e, konuşmadaki bir cümleyi e, deşifresinden tekrar etmek istedim. E, bu e, meseleyle ilgili olarak diyor, hiçbirisinin devletin kasasından alınan ve çalınan herhangi bir şey olmadığına kesinlikle inancım var. Şimdi e, zaten dedim ya, evlere şenlik bir yolsuzluk tanımı, hani anca böyle olursun diye.
Yolsuzluk yoktur demiyor zaten. Dikkat ederseniz yolsuzluk yoktur demiyor.
Ve bana göre
Efendim diyor devletin kasasından mı çalmışlar? Şimdi devletin kasasından nasıl çaldıklarını anlatalım o zaman başbakana.
bir önce şunu söyle, diyor ki e, tekrar söyleyeyim. Hiçbirisinin devletin kasasından alınan ve çalınan bir şey olmadığına kesinlikle inancım var. Yani başbakanın inancıyla bir karar veriliyor.
Tabii kanaat getireceğiz ona.
Kanaatiyle, evet.
Çünkü başbakan her şeye hakim, her şeyi biliyor, her şey hakkında karar veriyor. Başbakanı medya mahallesi olduğu için medyaya uygun bir şey anlatalım.
Hı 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 hı.
Yani medyayı da ilgilendiren. Başbakan diyor ya devletin kasasından çalmadılar. Şimdi bu on yedi yirmi dört Aralık operasyonları ortaya çıktığında bazı telefon tapeleri de ortalığa saçıldı. Orada A K P iktidarına koşulsuz şartsız destek veren bir gazetenin genel yayın yönetmeninin de telefon tapesi yayınlandı. A K P iktidarına koşulsuz şartsız destek veriyor. Ana muhalefete ve muhalefeti küfür etmeyi de görev sayıyor. Orada diyor ki banka müdürüne, Halkbank'ın, devletin bankasının müdürüne diyor ki Süleyman iki milyon lira yolla bana.
Süleyman da diyor ki yani bu iki milyon deyince de yolda önümü kesiyor yaşlılar. Ya iki milyon üç milyon diyorsunuz da bu nedir falan diyorlar. iki trilyon diyelim.
Es, eski parayla mı iki milyon değil?
Eski parayla iki trilyon.
Hayır hayır yani eski parayla iki milyon zannedebilir insanlar.
Özellikle yani iki bin lira, iki lira falan gibi zannediyorlar. Hani iki milyon ver, yani bir sigara parası falan gibi zannediyorlar.
Evet evet.
Mesela biz dört milyon lira çıktı diyoruz ya. İnsanlar, birçok insan vapurda falan da yaşlılar özellikle, ya siz dört milyon diyorsunuz da yani anlatmaya çalışıyorum dört trilyon diye. Hani bu bildiğimiz dört milyon lira sigara aldığımız dört milyon lira değil. Ya da vapur jetonuna ödediğimiz üç lira dört lira değil. dört trilyon, iki milyon dolar, öyle anlatalım.
Yani Halk Bankası Genel Müdürü'nden kim istiyor e, bana gönder diyen tapede?
Evinden çıktı dört milyon lira. Ha iki milyon lira. Bir gazetenin A K P'ye de koşulsuz şartsız destek veren bir gazetenin genel yayın yönetmeni bana iki milyon lira yolla diyor.
Kim bu?
İsmini vermeyeyim şimdi ama
E neden ama yani bir şey söyleyeceğim bak. E,
şöyle söyleyeyim. Hayır hayır. Yani bu konuyla ilgili açılmış bir dava yok.
hı, tamam.
O yüzden şimdi dava açılmamış bir konuyla ilgili söylersem ee, o arkadaşımıza da gazeteciye de sıkıntı yaratır.
Bu tapeleri sen nerede buldun okudun?
Ben kaynaklarımdan aldım okudum. İlk biliyorsunuz bu operasyonun başladığı gün Türkiye'ye bu operasyonun bir numaralı bir numaralı bir numaralı kişisinin Rıza Zarrab olduğunu, altın kaçakçılığıyla suçlandığını, Halkbank'ın üzerinden seksen milyar dolar para çevirdiklerini, Marmaray kazılarında çıkan e, bazı değerli eşyaların, tarihi eserlerin yurt dışına çıkartıldığını falan hepsini yazdım.
Tamam. Ben bilsem ben söyleyeceğim. Ben bilmiyorum. Hı hı. Tamam.
Ben ilk Ağaoğlu'yla e, diğer iş adamlarının arasındaki tapeleri de yayınladım. Şimdi burada, burada yolsuzluk meselesine geldiğimizde o banka o gazeteye iki milyon liralık reklam veriyor sonra. Ve sırf göze batmasın diye yeni bir kampanya başlatıyorlar. Hatırlarsınız bir ara Halk Bankası birdenbire reklamlar vermeye başladı. Hani herkese birer ikişer tane de verelim de arada öbürü de kaynasın diyorlar.
Bu hükümete yakın gazetelerden biri mi?
Hükümete çok çok yakın, finans işinde de var. Bir ara finanstan dolayı sıkıntılara girdiler. Kendilerini Türkiye'nin sahibi falan zannediyorlar. Ve bu arkadaşımız aynı zamanda A K P iktidar döneminde on yedi daire sahibi birden oluyor. Şimdi ne oluyor? Bu gazete koşulsuz şartsız bir şekilde devletin bankasından iki trilyon lirayı alınca koşulsuz şartsız bir şekilde A K P iktidarını destekliyor. Muhalefete de gece gündüz küfür ediyor. E bu rüşvet değil mi? Yani rüşvet deyince illa al şu parayı cebine koy, karşılığında da benim devlet dairesinde şu işimi yap gibi hani bilinen klasik rüşvet arıyorsak o değil ama daha büyük boyutlusu var. Şimdi bu iş adamları bu
Yani yani reklam verince bir problem olmamış oluyor güya.
tabii güya herkese reklam veriyorlar ama o arkadaşa da gözden kaç, kaçar bir şekilde daha fazla veriyorlar. O da koşulsuz şartsız bir şekilde her gün başbakanı övüyor, AK Parti iktidarını övüyor, muhalefete de küfrediyor. İşte bunun adı siyasi rüşvettir. Başbakan rüşvet arıyorsa dönsün oraya bir baksın. Ne demek devletin kasası Şimdi biraz sonra konuşacağız. Üçüncü köprü, Marmaray, buna benzer ihaleler, bunların tamamı yandaş iş adamlarına rant yaratmak için ortaya atılmış projeler.
Tabii, tabii, tabii.
Siz dünyanın neresinde iş adamlarını, devletin ihale verdiği iş adamlarından yüzer milyon lira isteyebilirsiniz? Yüzer milyon lira istiyorsunuz, havuzda bunlar toplanıyor, altı yüz otuz milyon dolar yapıyor ve o iş adamları bir süre sonra en önemli ihaleleri alıyor. İktidar hem rüşvet veren konum